Merhaba sevgili ailelerimiz.
Merhaba sevgili ailelerimiz.
Küçük Filozoflar Kampta'nın YouTube kanalına
Hoş geldiniz.
bugün çok bomba, büyük bir haberimiz var.
Var.
Hazır mısın hocam?
Alalım.
Evet. Bu haberi <laughs> bu hoparlörle sizlere duyurmak istedik.
Bu nedir?
Bütün mahalle duysun, herkes duysun diye son ses birazdan açacağız, anons vereceğiz buradan. Hocam, Küçük Filozoflar Kampta tatil hediye ediyor.
Evet, tatil hediye ediyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Peki bunun için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Küçük Filozoflar Kampta'nın YouTube kanalına abone olmalısınız. Ve
Ve aşağıda bırakacağımız linklerdeki YouTube videomuzun altına en yaratıcı ve samimi şekilde çocukla tatil yapmanın zorluklarını yazan bir ailemize tam 2 gecelik 35.000 TL değerinde bir tatil hediyemiz olacak. Ve bu tatillerde neler neler yaptığımızı hocam zaten biliyoruz ama gelmeyenler için de böyle birazcık anlatalım, bizim tatillerimiz nasıl geçiyor? Nedir bu aile tatili?
vallahi çok eğleniyoruz. Öncelikle biz eğleniyoruz, sonra siz eğleniyorsunuz. Şimdi çocuklara etkinliklerimiz yok sadece. Yetişkinlere de var. Yetişkinlere masal mı dersin? Ateş başında müzik akşamları mı dersin? Yaratıcı drama oyunları mı dersin? Hep çocuklar mı oyunu oynayacak hocam?
Aynen öyle. Bizler de orada yetişkinlerle birlikte oyunlar oynayıp kendi çocukluğumuzu hatırlıyoruz. Tabii çocuklarımıza da bol bol etkinlik yapıyoruz ve bu etkinlikler çocuklarımızın gelişim alanlarını destekleyecek etkinlikler oluyor. Aslında bizim amacımız birazcık da yaşayarak öğrenme ve öğretme diyebiliriz. Çünkü bizler de orada yaşayarak öğreniyoruz eğitmenler olarak. Ve çocuklarımıza da bunu en iyi şekilde aktarmak istiyoruz. Biz de onlarla eğleniyoruz. Ya böyle tam bir aile ortamı oluyor. Hep birlikte eğleniyoruz, dans ediyoruz, sohbet ediyoruz, bol bol aktivite yapıyoruz diyebiliriz.
Evet, her konseptimizde farklı, farklı içerikler var ve çok keyifli.
Evet, yani gelecek kişi bu konsepti, kendine uygun konsepti seçiyor. Hangisini ruhuna kendine daha yakın hissederse o konseptimizde yerini alıyor.
Evet.
Sizlere hediye edeceğimiz konseptimiz de sürpriz olsun şimdilik.
Ya çok heyecanlı.
Bu heyecanı sizlerle de YouTube aracılığıyla paylaşmak bizim için çok mutluluk verici bir şey. O yüzden buradan daha da fazla aileye, daha da fazla çocuğa ulaşmak, herkese dokunmak bizler için çok önemli diyebiliriz. Ayrıca şunun da altını bir çizelim hocam.
Neyin hocam?
Şimdi bu bir yarışma olacak. En tatlı, samimi şekilde o çocukla tatil yapmanın zorluklarını anlatan kişiye vereceğiz. Tabii ki bunu Milli Piyango İdaresi ile işbirliği halinde yaptık ve çeşitli izinlerimizi alarak bu tatil hediyemizi de sizlere hediye ediyor olacağız.
Evet, çok heyecanlı. O zaman sizleri bekliyoruz. Yorumlarda buluşalım.
Yorumlarda buluşalım. Hadi bakalım, ben çok merak ediyorum. Biz bu arada jüri üyesiyiz hocam, haberin olsun. Ben öyle yazdım.
Jüri benim.
Biz. <laughs> Bir de tabii ki Zeynep Ilgaz, onu da şuraya koyalım Zeynep Hoca'yı da buraya koyalım.
Biz jüriyiz. <laughs> Zeynep hocamızı da şuraya koyun.
<laughs> Kendisi Baykuş, Bilge Baykuş olarak burada.
Evet.
<laughs> Böyle.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi merakla bekliyoruz.
Hoşçakalın.
<laughs> Çıkıyoruz. Hadi gel bak mahalleye duyuralım.
Çıkıyoruz. Ben Zeynep Hoca'yı da alayım.
Aynen, biz mahalleye duyurmaya.